Merhaba, ben Doktor Cihan Aydın. Bugün size vücudumuzun en sessiz ama en tehlikeli organlarından biri olan pankreastan bahsedeceğim. Ve konumuz şu: pankreas kanseri neden bu kadar sinsi ilerler ve genellikle geç fark edilir? Ve en önemlisi, erken yakalamanın yolları var mıdır? Pankreas, karnımızın hemen arkasında mide ile omurgamız arasında uzanan hayati bir organdır. Sindirim enzimlerini üretir, salgılar ve kan şekerini düzenleyen insülini salgılar. Ama işte sorun burada. Pankreas vücudumuzun derinlerinde olduğu için burada gelişen bir tümör çok büyüyene kadar belirti vermeyebilir. Ve belirtiler başladığında birçok hastada iş işten geçmiş olur. Bu nedenle pankreas kanseri bizim en korktuğumuz kanser türlerinden biridir. Pankreas kanseri genellikle kendini bel ve sırt bölgesine yayılan künt bir ağrıyla gösterir. Çoğu kişi bunu bir basit karın ağrısı olarak düşünüp geçiştirebilir. Ama dikkat etmeniz gerekir ki bu ağrı sırta yayılan ve geçmeyen bir ağrıdır. Bir diğer önemli belirti ise ani kilo kaybıdır. Hastaya iştahsızlık, yorgunluk, hafif bulantı, kusma gibi şikayetler de eşlik edebilir. Bu belirtiler genellikle zayıflıyorum iyi bir şey diye düşünülür ama bunlar vücudun alarm sinyalidir. Ve en çarpıcı uyarı sarılık. Ciltte, gözlerde sararma, idrarın koyu renkli olması, dışkının renginin açılması, bunlar sarılığın belirtileridir. Bu durum tümörün safra yolunu tıkadığını gösterir. Bunun yanında karında dolgunluk hissi, yemek sonrası şişkinlik, gaz ve dışkılama alışkanlığında değişiklikler gibi belirtiler de görülebilir. Kısacası vücudunuzda nedeni açıklanamayan uzun süreli bir değişiklik varsa bekleyelim geçer demeyin. Peki kimler risk altında? Sigara içenler, uzun süreli diyabeti olanlar, kronik pankreatit öyküsü olanlar, ailede pankreas kanseri olan bireyler ve yüksek yağlı işlenmiş gıdalarla beslenen kişiler risk altındadır. Ayrıca son yıllarda obezite ve insülin direncinin de pankreas kanseri ile ilişkili olduğu gösterilmiştir. Yani bu sadece genetik bir hastalık değildir. Yaşam tarzı da büyük rol oynar. Pankreas kanserinde erken tanı çok zordur. Çünkü organın derin yerleşimi nedeniyle tümör büyümeden fark edilmez. Kan testleri çoğu zaman normal çıkar. Yani kan testi yaptırdım normal çıktı, bir sıkıntı yok deyip geçmeyin. Bu yüzden riskli kişilerde görüntüleme yöntemleri çok önemlidir. Evet, ultrason ilk basamakta yapılan bir görüntüleme yöntemidir ama yeterli değildir. Çünkü pankreası çok net göstermez. Bilgisayarlı tomografi ve M R. Bu iki tetkik pankreası ayrıntılı bir şekilde gösterir bize. Gerekirse endoskopik ultrasonografi denilen yöntemle pankreası içeriden de değerlendirebiliriz. Yeni teknolojiler sayesinde pankreastaki çok küçük lezyonları bile yakalayabilmekteyiz. Özellikle aile öyküsü olan bireylerde düzenli kontroller hayat kurtarabilir.
Pankreas kanseri ne yazık ki en agresif kanserlerden birisidir. Ama erken tanı konulduğunda cerrahiyle tamamen iyileşme şansı vardır. Bu yüzden sigara içmeyin, sağlıklı ve düşük yağlı beslenin. Kan şekeri ve kilonuzu kontrol altında tutun. Aile öyküsü varsa düzenli taramayı ihmal etmeyin. Unutmayın, küçük bir farkındalık büyük bir fark yaratabilir. Ağrınız geçmiyorsa nedeni kas değil, pankreas olabilir. Vücudunuzu dinleyin. Erken fark etmek bazen hayatı kurtarabilir. Ben Operatör Doktor Cihan Aydın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.